Tekrardan merhaba çocuklar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mustafa Şimşek. Ee, doğal sayılarda sıralamayla ilgili örneklerimize, örnek çözümlerimize devam ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi iki yüz küçüktür kutucuk demiş ve kutucuk yerine gelebilecek en küçük sayıyı sormuş çocuklar. Bundan bir önceki videomuzda hatırlarsanız bir azaltarak e, buluyorduk. Çünkü tam tersiydi işaret. Yani bu üstteki örneğe bakarak söyleyecek olursak iki yüz büyüktür kutucuk yazdığı zaman kutucuk içerisine en büyük gelebilecek sayıyı bu, sorduğunda bir azaltarak buluyorduk. Bu sefer de iki yüz küçüktür, yani sayıyı verip küçüktür dedikten sonra gelebilecek en küçük sayı nedir diye sorarsa bir arttırarak bulacağız çocuklar. Yani iki yüz bir büyüktür iki yüz ya da tam tersinden okursak iki yüz küçüktür iki yüz bir. Bu ifadeyi bize doğrulayabilecek en küçük sayı verilen sayının bir fazlası oluyor. Bu tip sorularda çözüm hep aynıdır. Bir arttırıp yazarsınız çocuklar. Tek yapacağınız sayıyı bir arttırmaktır. Bu yüzden kafanız hiç karışmasın. <clears throat> Diğer bütün örneklerin cevabını da hızlı bir şekilde yaptım. Şu tip sorularda da çocuklar yine aynısı. Bakın yüz küçüktür yirmi bir artı kutucuk demiş bize. yüz küçüktür yirmi bir artı kutucuk ifadesinde gelebilecek, şu kısma gelebilecek en küçük sayımız yüzün yine bir fazlası olan yüz birdir. yirmi bir ile hangi sayıyı toplarsam yüz biri bulurum sorusunu sorduğumda yirmi bir ile sekseni topladığımda yüz bir sayısını bulabilirim çocuklar. Şurada da beş yüz küçüktür iki yüz kırk artı kutucuk demiş. O zaman burayı bir arttırıyorum. beş yüz bir oluyor çocuklar. Şimdi kutucukla iki yüz kırkın toplamı beş yüz bir olacakmış. Bunu zihinden yapamayabilirsiniz. Zihinden yapamadığınız soruları çıkarma işlemini uygulayarak yapabilirsiniz çocuklar. birden sıfır çıktı. bir. sıfırdan dört çıkmaz. Buraya bir onluk veriyoruz. Ee, buradan alıyoruz tabii ki. Aldığımızda da beşi azaltıyoruz. dört kalıyor. ondan dört çıktı. altı. Ne, dörtten iki çıktı. iki şeklinde çıkarma işlemimi yap, yapıyorum. Böylelikle şu kutucuğa gelecek olan sayımın da iki yüz altmış bir olduğunu görmüş oluyorum çocuklar. Demek ki zihinden yapamazsak ne yapacakmışız? Toplam olması gereken sayıdan verilen sayıyı çıkartırsam geriye kalacak olan sayı kutucuğa gelecek olan sayı olmuş oluyor çocuklar. Şimdi şurada da Buranın bin bir olduğunu ben görüyorum. Niye? Çünkü bini bir arttırmam gerekiyor. bini bir arttırdığımda dört yüz artı kutucuğun bin bir olduğunu görüyorum. Peki kutucuğa kaç gelmeli? Eğer zihinden yapamıyorsanız yine bin birden dört yüzü çıkarın çocuklar. E, birden sıfır çıktı bir. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. sıfırdan dört çıkmayacak. Buradaki onluğu aldım. Buraya on olarak geldi. ondan dört çıktı altı. Demek ki burası da çocuklar ne olacak? altı yüz bir. Burada da şurasının, şu iki sayının toplamının sekiz yüz elli bir olduğunu görüyorum. Neden? Çünkü sekiz yüz elli küçüktür demiş. sekiz yüz ellinin küçük olduğu en küçük sayı sekiz yüz elli birdir. Yani onun bir fazlasıdır. Şimdi yine burada eğer zihinden bulamaz iseniz sekiz yüz elli birden, yani kutucuğun ne olduğunu, kutucukla beş yüz kırkı, e, hangi sayıyla beş yüz kırkı toplarsam sekiz yüz elli bir olur sorusunun cevabını zihinden bulamazsanız toplam ifadeden verilen toplananlardan birisini çıkartırsanız, yani beş yüz kırk verilmiş burada, diğer toplananı bulabilirsiniz. birden sıfır çıktı bir, beşten dört çıktı bir, sekizden beş çıktı üç olarak çocuklar burayı buluyorum. Yani üç yüz on bir. Gelelim yan tarafa. Buranın bin bir olması gerekiyor çocuklar. Yani binin bir fazlası olacak. bin küçük olduğu için buradaki sayıdan. yedi yüz elli neyle toplarsam bin bir yapar? Cevabımız iki yüz elli bir çocuklar. Buranın yine bin bir olması lazım. Üsttekiyle aynı. E, bin yüz, dokuz yüzü neyle toplarsam bin bir yapar? yüz bir ile toplarsam yapıyor. Aşağıda da çocuklar iki bin bir olması lazım. bin ile kutucuğun toplamı şurada verilen sayının, yani iki binin bir fazlası olan iki bin biri vermesi gerekiyor. bini neyle toplarsak iki bin bir yapar? bin bir, bin bir ile toplarsak iki bin bir yapar. Son örneğin cevabını da aşağıdaki yorumlara sizin yapmanızı rica ediyorum çocuklar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün seste birazcık sorun yaşıyorum rahatsız olduğum için. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.